Lipsi Adası Katsadia koyundayız.
Çok güzel bir yer. Yeşillikler, begonviller, her şey var içerisinde. Kapalı bir alanı da var. Keyifli, gölgelik. Çok da yaratıcı adamlar. Kargılardan böyle enteresan şeyler yapmışlar. Gölgelik gibi. Hoşunuza gidiyor. Altına girmek istiyorsunuz. Begonviller var. Burası Dila. Yemekler çok güzel. Bak şu zeytin mesela harika. Ufacık bir zeytin. Caciki çok güzel. Harika. Bol sarımsaklı. Böyle urganları kullanmışlar. Dedim ya, gölgelikler harika. Işıklandırmalar çok basit, sade. Keyif alıyorsunuz geldiğinizde. Deniz, koy çok güzel. Bakın kumsal ve harikalık söz konusu.
On numara.
Tertemiz mavi bayrak. Girişi burası. Kargılar. En çok da bu hoşumuza gitti. Armağan en çok bunları çekti.